Ve bu tablodan çok fazla soru çıkıyor arkadaşlar. Son sınavlarda yine çıktı. Patolojide de çıkıyor, genel cerrahide de çıkıyor. Şimdi meme lezyonlarını non-proliferatif meme değişiklikleri, yani fibrokistik değişiklikler, atipisiz proliferatif meme hastalıkları, atipili proliferatif meme hastalıkları ve karsinoma in situ olarak dört grupta değerlendirecek olursak relatif riskleri ne ile alakalı relatif riskleri? Meme karsinomu, invazif karsinom yönünden relatif riski. Ne demektir relatif risk? Relatif risk ne kadar büyükse kanser olma riski o kadar fazladır. Yani nasıl hesaplıyorlar bunu? Özellikle relatif risk kohort tarzı araştırmalarda elde edilir. Mesela atıyorum bin tane sklerozan adenozisli hasta, bin tane de mesela apokrin metaplazili hasta. Bunların ikisini beş yıl, on yıl, yirmi yıl ne kadar araştırmanın süresi ise izliyorlar ve zaman içinde buradan işte binde beş, bundan belki binde onluk bir vaka sıklığı görülüyor. Binde onu binde beşe böldüğünüzde iki kat daha fazla kanser riski geliştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani non-proliferatif meme değişikliklerinde biz ne diyoruz? Herhangi bir risk yoktur. Ne demek risk yok diye demek? Bu lezyonları olan hastalarla hiçbir lezyonu olmayan hastalığı izlemişiz. İkisinde de meme kanseri sıklığı benzer çıkmış. Yani bir lezyonu, meme lezyonu olmayanlarla benzer sıklıkta olduğunu görüyoruz. O nedenle malignite riski yoktur non-proliferatif meme değişikliklerinde. Atipisiz proliferatif meme hastalıklarında risk bir buçuk ila iki kat artar arkadaşlar. Atipili de daha da artar. dört beş kat artar meme kanseri riski. Karsinoma in situ'da, duktal karsinoma in situ ve lobüler karsinoma in situ'da ise sekiz ila on kat meme kanseri riskinin arttığını görüyoruz. Dediğim gibi bu tablodan çok soru sorarlar. Nasıl soru sorarlar? Aşağıdaki lezyonlardan, meme lezyonlarından hangisinin e, meme kanseri gelişme riski daha fazladır, en fazladır veya en azdır gibi sorarlar. Size dört tane non-proliferatif verir, bir tane atipisiz verir, en fazlayı sorar veya dört tane atipisiz ya da arada atipili verip bir tane non-proliferatif verir ve size en az riski olanı sorarlar. Özellikle apokrin metaplaziyi soruyorlar. Tekrar daha önceden sordular arkadaşlar. Ee, bunun dışında fibroadenoma dikkat çekmek istiyorum. Fibroadenom non-proliferatif kısımdadır ama kompleks fibroadenom atipisiz proliferatif meme hastalıkları arasındadır.
Evet, aşağıdaki meme lezyonlarından hangisinde kanser gelişme riski daha fazladır? Baktığımızda bunlara fibroadenom, kompleks olmayan non-proliferatif, apokrin metaplaziyi özellikle uyardım. Metaplaziye kanmayın. Bu non-proliferatif kısımdadır. Mavi kubbe kistlerinden az önce bahsettik. Kistler non-proliferatif, duktal ektazi non-proliferatif ama sklerozan adenozis atipisiz proliferatif lezyonlar arasındadır. Kanser gelişme riski diğerlerine göre daha fazladır.